Gerçekçi e, hesaplarla bulunmak daha iyi olabilir.
Artık rahatsız edilmeyeceğiz.
Kendi adıma var, kendi hesabıma var.
Hayatımızın büyük bir parçası haline gelen sosyal medyada aylardır tartışılan konu kısıtlanacak mı, kısıtlanmayacak mı? Yeni gelen kararla sosyal medyanın kısıtlamaya gidileceği açıklandı. Peki SAMSUNLULAR bu karara ne diyor? Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Ne düzeyde kullanıyorsunuz? Kaç hesabınız var mesela?
Yani hiçbir, sadece kendi orijinal hesabım var.
Ee, bildiğiniz gibi kısıtlamaya gidildi. Bu karar onaylandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bence mantıklı ve doğru bir karar. Çünkü yani herkes istediği küfrü yapabiliyor, edebiliyor. Herkes birbiriyle dalga geçebiliyor yani. Bu yüzden bence doğru.
Şöyle yapılması gereken bir şeydi bence. Çünkü hani insanların özel hayatından tutarsın. Yani genel anlamda her zaman asla insanların özel hayatına saygıları yok. Özellikle kadına şiddet ile alakalı bazı paylaşımlar çok rahatsız edici oluyor. Hani tamam, tabii ki de sosyal medyada gerekli savunmacı paylaşımları yapacaksın ama bunun belli bir ölçüde olması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani yapılması gereken bir şeydi bence bu sosyal medyadaki kısıtlılık.
Neredeyse hava almamızı bile yasaklayacaklar. Yasak, yasak, yasak. Bıktık yani ya. Tek kelimeyle bıktık artık.
Sosyal medyanın kısıtlamaya gidilmesi sizce iyi olmadı mı?
Olmadı tabii. Niye yani e, özgürlük var diyorlar. Özgürlüğün olduğu yerde, gerçi özgürlük bir yerde e, her istediğini yapamamaktadır. E, yani istemediğini yapmamaktır. Ama e, yani özgürlük varsa, e, demokrasi varsa bu tür şeylerin olmaması lazım. Bıraksınlar herkes istediği gibi paylaşsın, yazsın, çizsin. Yani kısıtlamayla ne nereye kadar insanların e, iradelerine yasak mı koyacaklar?
E, kısıtlama bildiğiniz gibi olumsuz yorumlar üzerine gelmişti.
Ee,
Bu yasa meclise taşınmıştı. Bu konuyla ilgili hani insanlar kötü yorum da yapabilir mi diyorsunuz?
ya e, herkesin e, yaptığı kendini bağlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kızı Esra Albayrak'a yapılan olumsuz yorumlar üzerine sosyal medya konusu meclise taşınmıştı.
Bence kısıtlanmaması lazım. Çünkü demokrasi ülkelerde her şey serbest olması lazım. Bence çok yanlış. Bir vatandaş olarak bence çok yanlış. Kısıtladığın anda demokrasi ortadan kalkar, özgürlük ortadan kalkar.
Terör propagandası yapan, e, hakaret, küfür içeren ve yalan haber yapan hesapların kısıtlanmasını doğru buluyorum. Avrupa'da birçok ülkede de zaten kısıtlamalar doğru. Ama e, bu tarz içerik olmayıp sırf görüşünü belirleyen e, içeriklerin engellenmesine tabii ki karşıyım.
Şimdi Devlet Bahçeli'nin görüşüne katılıyorum ben şahsen. E, kimlik numaralarıyla kayıt olma gibi bir şey öne sürmüştü. Gerçekçi e, hesaplarla bulunmak daha iyi olabilir. Çünkü çok fazla e, sahte hesapla e, millete tacizler e, taciz ediliyor veya e, başka şekillerde nasıl diyeyim e, iletişime geçiliyor, saldırganlık yapılıyor.
Bunlar e, olmasa daha iyi olabilir. Hani başka bir şey diyemem.
Mecliste onaylanan sosyal medya kararı halkı ikiye böldü. Kimi vatandaş karardan memnunken kimileri değil.